Oldu.
Bir adım doksan üç son gelen destek çağrısına kodu şeklinde yönleniyor.
Bir Lincoln kırk üç son gelen destek çağrısına kod şeklinde yöneliyor.
Tamam, ne istiyorsun bizden?
Bana dışarıya bir tane araba getiriyorsun.
doksan üç on yirmi beş hastane kontrol amaçlı
Anonsları kesin. Bu saatten sonra anonsları kesin.
Tamam, sal bana. Bak. Harun. Ellerimi kaldırıyorum. Tamam mı? Sakın yanlış bir şey yapma doktora. Yaklaşıyorum yanına. Bak şimdi. Tamam bak, ellerim havada. Sakin ol. Sakin ol. Ellerim havada bir şekilde bekliyorum. Arkadaşlar buradaki bütün sivilleri dışarı çıkartalım. Koray.
Tüm polisler şu anda bu odayı terk ediyor.
Yok, şu an sivil yok burada.
Arkandakileri dışarı çıkar. Doktorları moktorları çıkar herkesi.
Kişiler herkesi çıkarın. Çıkın.
Doktor hanım siz de.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Bak ellerim havada. Herhangi bir şekilde sana zarar gelmeyecek ama doktoru bana sağ salim bir şekilde teslim etmen gerekiyor.
Dışarıya araba getirmez.
Tamam, sana araba getireceğim.
araba.
Bak sakin ol. Araba getireceğim sana. Nasıl bir araba istiyorsun? Önce bana onu söyle.
Sultan gibi fark etmez, araba getirin lan.
Tamam. Çavuş anonsu geç istersen. Araba istiyor.
Emma hemen bir tane araç bulun gelin.
Getiriyorum.
Tamam, aracın gelecek. Öncelikle sakin ol. Herhangi bir şey yapma. Odağın bende olsun. Sana gerekli arabayı getireceğim. Doktor bey herhangi bir zarar verme kesinlikle. Doktor bey iyi misin?
Veririm.
İyiyim iyiyim.
Ben sabah bu adamı burada görmüştüm. Söyledim, Yanlış görmüşsün dediler.
Sakin ol Harun.
Çavuş hayatta mısın? Beni hastane pistinden alsana.
Anlaşıldı.
Memur Rainbow, Lincoln devam edin ya da yanınıza birini bulun, Air'e geçiyorum.
Niye doktoru rehin aldık ki?
Manyak adam.
Kendi alabilir.
Çavuş istiyorsanız iki üç kişi arabada beklemede kalsın.
Geldim araba, hadi lan hızlı olun.
Arabanı al- arıyorlar şu anda, bekle. Departmandan temin ediyoruz arabanı. Sen sakin ol.
Operatör konuşuyor.
Herhangi bir zarar verme.
Hastane içerisindeki birimler. Araçlarınıza geçiş sağlayın.
Mert!
Memur şefi dökümcü Air bire katıldı. Şu an emirlerinizi bekliyoruz efendim.
Bak çıktı bütün memurlar.
Arkadaşlar,
Sakin ol. Herhangi bir zarar verme.
Araç getirildiğinde takipte kalmak için iki ekip. Sadece iki ekip dışarıda aracın hazır beklesin.
Niye lan?
Kafan gözüküyor.
Yok yok. Burası iyi. Kimse bize bir şey yapamaz. Silah kafamda, elim tetikte. Tak!
Polisler sıkarsa ben senin kafana sıkarım.
Sakin ol Harun. Kimse sana zarar vermeyecek ama aynı şekilde sen de kesinlikle rehineye zarar vermiyorsun. Anlaştık mı?
Zarar vermeyeceğim. Sadece araba isteyip siktir olup gitmek istiyorum.
Tamam, araban geliyor. Memur arkadaşlar arabanı ayarlıyor. Birazcık beklemede kal. Sakin ol. Herhangi bir zarar verme rehineye. Arabanı getireceğiz senin.
Hayır, benim hastane çatısında aktif beklemedeyiz, bilginize.
Arkadaşım dışarı çıkar mısın?
Çıkacağım zaten. Çıkmaya çalışıyorum.
Ben niye se
Allah'ım.
Ben niye secdeye yattım?
Operatör konuşuyor. Air çıkış yaparken haber vereceğim. Takibe başlarsınız.
Anlaşıldı.
Ya şu an burada güvendeyiz diye düşünüyorum o yüzden.
Çıkın dışarıya.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Ya ben çıkarken
İzliyorduk, olayı izliyorduk, olayı izliyorduk.
Çıkın dışarı.
Çıkın dışarıya. Hızlı.
Bağırma.
<laughs> Pusmuşlar ya bir de oraya.
Şefi Kore konuşuyor. Kişi arabanın etrafında bu kadar polis aracı görünce e, panikleyebilir. Görünmeyen bir yerde duralım mı?
Evet arkadaşlar, araçlarınızı geriye doğru çekin.
Amacım kimseye zarar vermek değil.
Tamam, sen kimseye
Sadece
Araç geldi mi arkadaşlar?
zarar verme. Aracını getiriyorlar şu anda yolda.
Memur Lux konuşuyor. Aracı buldum şu anda hastaneye intikal ediyorum.
Tek amacım hapse girmemek.
Hastanenin aracı getirin.
Tamam, sen bana rehineyi sağ salim teslim et, arabana binip
Bir şey
Yollara doğru çekelim, kişi görmesin araçlarınızı.
gideceksin buradan. Tamam, ben herhangi bir şekilde seni zorlamayacağım. Arabanı getireceğim.
Solundaki otoparkta hazırda beklemede.
Rehineyi bana teslim edeceksin kapının önünde.
Air bir konuşuyor.
Aracına binip gideceksin.
Önce ekip belli mi?
Olumlu, öncü birimin G P S kodu yüz elli. Araç geldi.
Araç geldi mi kapının önüne arkadaşlar?
Geldi geldi kapının önünde.
Tamam. Harun.
Araç geldi, yönlendir.
Kapıya yaklaşınca haber verin.
Aracın geldi. Kapının önünde araban. Senle beraber kapının önüne çıkıyoruz.
Air bir hastane çatısını beklemeye devam ediyor.
Önce rehineyi bırakıyorsun bize. Daha sonra arabana binip uzaklaşıyorsun. Anlaşıldı mı?
Bir dakika. Şimdi.
Dinliyorum.
Siz bir bu odadan çıkıyorsunuz. Ben bir etrafa bakıyorum. Arkamda polis var mı diye. Saklanan birisi. Sonra ben adamla beraber çıkıyorum, geliyorum.
Tamam. Bak, seninle şöyle bir anlaşma yapacağız. Seni tek başına rehineyle bırakamam. Sana silah doğrultmayacağım.
Yok, Tamam, o zaman sen silah doğrultmadan kapının önünde beni bekle şurada.
Tamam, silah doğrultmayacağım sana. Sen de rehineye bir zarar vermiyorsun.
Tamam. Tamam, ben bir etrafa bakıyorum. Yürü lan amcık.
Kişi birazdan çıkış yapacak.
Yemek yiyor bir de.
Hadi.
Air bir konuşuyor. Teslim edilecek aracın e, marka modelini öğrenebilir miyiz, dış görünüşü?
Arkadaşlar iki kapılı siyah spor bir araç. Çıkış yaptığında görürsünüz zaten hastanede.
Çavuş Tarkanoğlu, yanınızda herhangi bir memur var mı?
Olumsuz, benim aracıma intikal edebilirsiniz.
Anlaşıldı. Tamam mı?
Tamam, çıkış yapıyorum.
Gel yavaş bir şekilde.
Arkada kimse olmasın. Kafasına sıkarım.
Tamam, yavaş bir şekilde gel. Takip et beni.
Dur bakayım, şuraya da bakacağım.
Kişiler yavaş yavaş çıkış yapmaya başlıyor.
Anlaşıldı, Tom hazır.
Air hazır, emir bekliyor.
Yavaş yavaş. Yanlış bir hareket yapma.
Yer ekipleri, sesimizi duyuyor musunuz?
Tamam, yanlış bir hareket yapma.
Olumlu, olumlu.
Air'in sesini duyuyor musunuz?
Olumsuz.
Kişi çıkış yapıyor.
Anlaşıldı, hazırdayım.
Tamam. Bırak rehineyi. Herhangi bir şekilde zarar gelmeyecek sana.
Tamam, bırakacağım.
Bir memur rehineyi teslim alsın.
Şu an Air sesi duyuluyor bilginize.
Bu mu lan?
Atla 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 atla.
Kişi çıkış yaptı, ilerliyor.
Air bir kalkıyor.
Kişi downtown bölgesinden soldaki otobana giriş sağladı. G P S kodum yüz kırk dört.
yedi yetmiş altı ikinci ekip olarak arkanızda.
Air birimi takip.
Kişi U dönüşü yaparak diğer şeride geçiş sağladı. Downtown bölgesinden güneydoğudan ilerliyor, otoban bölgesinden.
Emma'ya sorsana be.
Arkadaşlar paralele geçmeye çalışın.
Arkadaşlar paralel takibe geçiş sağlamaya çalışın.
Emma'ya sorsan ne kadar benzin varmış aracın.
Kişi en sol şeride giriş sağladı. Kimin?
Aracın aracın getirdiği aracın ne kadar benzin varmış?
Aracı getiren kişi, e, aracın ne kadar benzini bulunmaktaydı?
yüzde yirmi dokuz.
Anlaşıldı.
Ne kadar?
yirmi dokuz.
Siktim belası.
Kişi Hevik bölgesinden otobandan devam ediyor şu anda. East Weymouth bölgesinden güneybatıya doğru. Tekstil City bölgesine giriş sağladı. Sola döndü kişi şu anda. Departman bölgesine doğru intikal ediyor.
Arkadaşlar önce ekip ee, G P S numarası verebilir mi?
yüz kırk dört. Kişi köprünün üstünden Lamese bölgesinden doğuya doğru ilerliyor. Sola dönüş gerçekleştirdi. Murat Ice bölgesinden kuzeydoğuya doğru ilerliyor.
Arkadaşlar paralel takip gösterin.
Uyarı ateşi iznimiz var mı?
Olumsuz arkadaşlar, herhangi bir şekilde ateş etmeyin.
Kişi Motel Mango bölgesine doğru ilerliyor. Sağa dönüş gerçekleştirdi şu anda. Alta bölgesinden kuzeydoğuya doğru ilerliyor. Otobana giriş sağladı.
Arkadaşlar tekrar ediyorum. on otuz kuralları geçerli şu anda. İki ekip dışında diğer ekiplerin hepsi paralel takibe geçiş sağlasın.
Weymouth East bölgesinden sol şeride geçiş yaptı. Ters şeritten kuzey bölgesine doğru ilerliyor araç. Tekrardan sağ şeride giriş sağladı.
Önce ekip megafondan e, bildirim yapar mısınız? E, dur ihtarını. Üç kez dur ihtarı yapın.
Anlaşıldı.
Ardından ölümcül güç kullanacağımıza dair e, bilgi verin kendilerine.
Sağ ol Thomas Thomas.
Yaklaşamıyoruz ki. Çavuş bir tık yaklaşalım. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracını sağa çekip motorunu durdur.
Lincoln, Lincoln ekip ikinci ekip sağlasın.
Kişi durdu, kaza yaptı şu anda.
Kutuyu alalım, kutuyu alalım seri.
Kutuyu alın arkadaşlar, kutuyu alın.
Kutuyu alın arkadaşlar.
Kişi kaçıyor şu anda.
Kişinin elinde silah var efendim.
Kişi kaçmaya çalışıyor.
B M kullanacağım, çekilin.
Beanbag çekmeyin, beanbag çekmeyin, çekmeyin. Kişinin elinde silah var. Silah, silahlı adama beanbag çekmeyin.
Kişi etkisiz, sakin.
Arkadaşlar E M S talep edelim hızlı bir şekilde bölgeye.
Yaralanan arkadaşımız var mı?
Olumsuz, herhangi bir yaralı yok.
Air bir yüksek irtifada emir bekliyor.
Çıkar üstümü. Ah, bir şey var mı bak bakayım.
Arkadaşlar e, araç sahipleri, sürücüler, e, sirenleri kapatabilir misiniz lütfen?
Bu arada abi ben bağışları okuyayım. Kusura bakmayın okuyamadım oyunun şeyinden. Barış Topal kırk T L daha göndermiş. Met çay koyar mısın, yeni arkadaşlar var demiş. Barış'cığım çok teşekkür ediyorum kırk liralık bağışın için. Kesene bereket abi, çok sağ ol. Modlice beş T L gönderip alert deneme demiş. Çalışıyor abi. <laughs> The Hududududu bir T L göndermiş. Binary Game hesabında bir T L kalmış, atayım dedim. İyi yayınlar, seviliyorsun. Teşekkür ederim abi. Kesenize bereket arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Barış'cığım tekrardan kesene bereket senin de. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
beş nokta yedi K mı? Teşekkür ediyorum izleyen arkadaşlara.
E M S bölgeye yaklaşıyor.
Bir takibinizi alırım. Çok bir şey değil. Teşekkür ediyorum tekrardan hepinize. Ufaktan bir takibinizi alırım.
Eşek olduğu için anırması normal tutmuş.
Geldim. Ee, bir bakalım.
Bak bakalım
Doktor bu domuz ses çıkartıyor mu?
Bir domuz domuz gibi sesler çıkarıyor. Onlara da bir bak da.
Çavuş bakacaksın mı bana?
Bakayım tabii.
Gelsene.
Hmm.
O benim Modliço. Kim abi o? Matt dediğin kişi. Ha Modliçe sen misin? <laughs> Teşekkür ediyorum Matt'cim. Ha anladım anladım.
Hmm, ben yanlış
Gel bozuk gidelim biz.
Efendim kod dört
Ben sıkamadım ya çavuş. Yani bıraktın gittin orada vallahi.
Benim sevdiğim kadının olduğu yerde böyle bir şey yapacak adamın amına korum böyle.
Allah, Sevdiğim kadın falan ha üf burada burada araba.
Adamı böyle makarna süzgecine döndürürüm işte.
Sevdiğim kadın falan hayırdır çavuş ya.
Sikerler.
Harbi mi diyorsunuz? Kod dört veriyorum o zaman.
Tabii ki.
Tom kırk bir kod altı sonu kod dört alta.